Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizlere yine kazançlı bir dünyanın kapılarını aralıyoruz. Bugünkü başlığımız, Avia Masters Fora, en çok kazandıran siteler dışarıda. Bu videoda, Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan yedi Slots platformunda nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve büyük ödülleri nasıl hedefleyebileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağız. Online casino oyunlarında kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Elbette şans önemli bir faktördür ama doğru stratejiler, oyun bilgisi ve dikkatli seçimlerle şansınızı ciddi şekilde artırabilirsiniz. Özellikle slot oyunlarında, oyunun dinamiklerini bilmek, ödeme tablolarını incelemek ve oyun sıklığını doğru zamanlamak çok önemlidir. yedi Slots platformunda yüzlerce farklı slot oyunu arasından en karlı olanlarını seçmek için önce demo sürümleri deneyebilir, hangi oyunlarda daha fazla kazanç sağladığınızı gözlemleyebilirsiniz. İlk olarak, düşük volatiliteye sahip oyunlarla başlayabilirsiniz. Bu oyunlar daha sık kazandırır. Ancak ödüller genellikle daha düşüktür. Bu sayede bakiyenizi uzun süre koruyarak oyunda daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Ardından, daha yüksek riskli ama büyük kazanç potansiyeli olan yüksek volatilite oyunlara geçiş yaparak, stratejinizi kademe kademe büyütebilirsiniz. Bu yöntem, özellikle uzun vadede daha etkili sonuçlar verebilir. Casino oyunlarında bütçe kontrolü de oldukça önemli. yedi Slots'ta oyun oynarken mutlaka günlük ya da haftalık limitler belirleyin. Belirlediğiniz miktarı aşmamaya dikkat edin. Kazandığınızda heyecana kapılıp tamamını tekrar yatırmak yerine, bir kısmını çekip bir kısmını oyun içinde bırakmak, uzun vadede kazanma şansınızı korur. Unutmayın, bu videoda oynadığımız oyunlara siz de aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken linke tıklayıp kayıt olmak ve oyunlara hemen başlamak. Siz de bu heyecanı yaşayın ve kendi stratejilerinizi geliştirin. Her oyuncunun tarzı farklıdır. Kimisi yavaş ve temkinli oynar, kimisi daha agresif. Önemli olan, sizin için işe yarayan yöntemi bulmanız. yedi Slots platformunun bir diğer avantajı ise yeni oyunculara sunduğu bonuslar. Özellikle ilk para yatırma işlemlerinde verilen hoş geldin bonusları size ekstra şans sağlar. Bu bonuslarla oyunları daha fazla deneyebilir, stratejilerinizi risksiz bir şekilde test edebilirsiniz. Ayrıca haftalık turnuvalar, bedava çevirme kampanyaları ve sadakat ödülleriyle platform, sürekli kazandıran bir sistem sunuyor. Eğer siz de Avia Masters Fora, en çok kazandıran siteler dışarıda başlıklı bu oyunun heyecanını yaşamak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıya göz atın. Buradan yedi Slots'a ulaşabilir, hemen oynamaya başlayabilir ve kazanmaya bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Son olarak şunu da belirtmek gerek. Sabır, disiplin ve analiz yeteneği online kasinoda sizi her zaman bir adım öne taşır. Şansınızı kontrollü bir şekilde denemek, kısa vadeli değil uzun vadeli düşünmek, kazancınızı katlamanıza yardımcı olacaktır.
Bir sonraki videoda daha fazla oyun analizi, strateji ve canlı oyun deneyimi ile karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve bol şanslar.